Ve Çocuk Bayramı çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Egemenlik geçmişimizden emanet, geleceğimize de mirasımızdır düşüncesiyle paylaştığımız dostluk, kardeşlik ve barış mesajlarını çocuklar aracılığıyla bir kez daha yinelediğimiz özel bir bayramdır. Millet Meclisi'nin açılış günüdür. Bu meclis inanmışlığın eseri ferdiyle vatanı, bayrağı, ezanı ve özgürlüğü için yılmadan mücadele eden aziz milletimizin yeniden dirilişi ve şahlanışıdır. Geleceğimizin teminatı olan en kıymetli hazinemiz çocuklarımızı ülkesini ve milletini seven, vatanı için çalışıp üreten insanlar olarak yetiştirmek, kendi başına karar verebilen, kendine güvenen, hayatın güçlükleriyle baş edebilecek ölçüde donanımlı, girişimci, ufku geniş, değerlerine bağlı ve yetenekli gençler olarak yetiştirilmesini sağlamak en büyük hedefimizdir.